Merhaba sevgili dostlar, merhaba çiçek severler. Kemal KocaAydın ben. Kanala ve videoya hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere hanımeli bitkisinden bahsediyor olacağım. Biliyorsunuz hanımeli genelde evlerimizin bahçesinde, yazlıklarda ya sarmaşık cinsi olarak geçtiği için sarmaşık niyetinde kullanılır ya da hoş kokusu olsun diye bahçelerimizde bulunur. Eğer sardırmak istemiyorsunuz zaten dallar aşağı böyle akıyormuş gibi kendini bırakaraktan bir forma kavuşur. Peki bu hanımeli bitkisinin bakımı nasıldır? Bizim için zor bir bakımı var mı? Yoksa normal şekilde ekstra bir bakım olmadan da rahat bir şekilde bahçemizde, balkonumuzda bakabiliyor muyuz? Öncelikle balkonumuzda bakma şansınız bulunmakta. Çünkü balkonda ben bakıyorum, yaklaşık 3 sene falan oldu. Herhangi bir sıkıntım yok. Her sene güzel budamasını da gerçekleştiriyorum. Bunu zaten detayları size videonun içerisinde aktarıyor olacağım. Çünkü hanımeli gerçekten açtığı zaman mis gibi güzel kokusu yayan çok güzel bir bitkidir. İşte bunun Arap Yasemini de olabilir, Selluka sarmaşığı da olabilir. Bunun dışında bunlar da çok güzel kokulu bitkilerdir ama hanımelinin de ayrı bir yeri vardır. Peki bunun bakımı nasıl olması lazım? Evde, balkonda olur mu? Bahçede mi olması lazım? Hepsi videomuzda.
Güzel kokulu olduğu için bütün dünyada çok sevilen bir bitkidir. Sarmaşık gibi gelişir, bakımı çok kolaydır ve uzun ömürlü bahçe bitkilerindendir diyebiliriz sevgili dostlar. Bu bitkinin ana vatanı Avrupa kıtasıdır. Kış soğuklarına -30 dereceye kadar dayanıklıdır ve dediğim gibi sarmaşık gibi gelişir. Ulaşabildiği dalların çevresine sarılarak 7 metre 8 metreye kadar uzar gider. Bulunduğu yerin iklimine göre ya kışın yapraklarını döker ya da bütün yıl yapraklı kalabilir. Bazı çeşitleri sadece ilkbaharda, bazıları ilkbahardan sonbahara kadar aralıksız çiçek açabilir. Çiçekleri önceki yıldan kalma ince dallarda gelişen yan dallar oluşturur ve buradan çiçeklenir. Devamlı çiçeklenmede ise yeterince olgunlaşan ince dallarda gelişen yan dallarda yine çiçek açabilir. Özellikle küçük hanımeli fidanlarının çiçek açma olgunluğuna gelmesi yetiştirme şartlarını ve güneş alma konumuna göre değişmektedir. Çünkü kuvvetli güneşli bir yerde bu yıl küçük bir fidanı yetiştirmeye başlamışsanız ve sonbahara kadar 1 metreden fazla kuvvetlice büyümüş ve dallanıp budaklanmışsa gelecek yıl çiçek açması kesindir diyebiliriz. Diğer durumda çiçek açabilecek olgunluğa gelmesi 3-4 yılı bulabilmektedir. Yani burada önemli olan nokta sevgili dostlar, güneşin çiçek açmasında çok önemli bir faktör olduğudur. O yüzden güneşte tutmaya, gölgede bırakmamaya özen gösteriyoruz hanımeli bitkimizi. Peki biz bu hanımeli bitkisini nasıl bir toprakta yetiştirmemiz lazım? Orta topraktan kireçli topraklara, az kireçli topraklara kadar fazla kirli veya fazla kumlu her toprakta sorunsuz yaşayabilirler. Hanımelinin çiçekleri ve yaprakları küçük ve hafif oldukları için gübre ya da besin takviyesi pek gerektirmez. Toprak çok kötü değilse, mesela bazen uzun yıllar baktığımız bir hanımeli varsa, o da yine balkonumuza bakıyorsak tabii ki saksıda, O zaman toprak vitamin gitmesi oluyor. Yani ne yapıyor? Bitki bunu çekiyor, çekiyor, çekiyor. Artık sadece orada bir posa kalmış oluyor toprak. O yüzden burada ya toprak değişimi yapmanız lazım ya da vitamin takviyesiyle bitkiyi desteklemeniz gerekmektedir. Eğer saksıda hanımeli yetiştirecekseniz en iyi doğal humuslu gerçek toprakta yetişir. Birkaç yıl gübre veya bitki besini istemez. Eğer hazır poşet toprak kullanırsanız Nisan'dan Eylül'e kadar ayda bir defa yine bitki besini verme imkanınız olursa süper olur. Aşırı güneşli alanlarda yetişebildiği halde yarı gölgeli bahçelerde de iyice yetişebilir bir bitkidir. Fazla gölge ise hanımelinin güneşe ulaşmak amacıyla çok fazla uzamasına ve bu süreçte çiçek açmamasına sebebiyet verir. Kapalı yerleri çok fazla sevmez. Hem havasız hem de sıcak yerlerde büyümesi, gelişmesi durur bitkinin. O yüzden açık havada olmasını kesinlikle size tavsiye ederim. Özellikle açık balkon ve teraslarda saksılar yetiştirilebilir. Cam mekanlı balkonlarda da bin bir çeşit yaprak biti peydah olur. Buna özellikle dikkat edin lütfen. Bitkinin sulamasına biraz da değinmek istiyorum. Normal ihtiyaca göre toprak kurudukça sulanabilir. Hanımeliniz ilkbahardan sonbahara kadar devamlı çiçeklenebilen türdense toprağı biraz kuruyunca vakit kaybetmeden sulamalısınız. Sulama yapmadığınız zaman bitki kendini bırakmaya başlıyor. Şimdi normalde doğada, bahçede, işte normal standart toprakta bir şekilde kökleri aşağıya kadar uzanıp nemli olan toprağın dibine kadar gidiyor ve bir şekilde su alıyor. Ama siz eğer balkonda bakıyorsanız, evinizde, terasta bakıyorsanız saksı içerisinde orada sizin su vermeniz gerekiyor. Su vermediğiniz takdirde bitki sıkıntıya düşebilir. Özellikle buna lütfen dikkat edelim. Peki bitki güzel çiçek açtı ilkbaharda. Daha sonrasında sonbahar, kış dönemine yaklaştık ve burada ne yapacağız? Yani budama yapmamız gerekiyor mu? Öyle mi bırakacağız? Sonbahara kadar çiçek açmaya devam edenleri sonbahar sonunda hanımeli yaprakları bozulup dökülürken budama yapmalısınız. En geç kış sonuna kadar budama yapılmalıdır. Ayrıca budama yaptığınızda çiçeklenme potansiyelini bir yıl için bir hayli azaltacaksınız. Bunu da özellikle göz önünde bulundurun. Çünkü çiçekleri genelde eski dallardan çıkan yeni filizdeki dallar açar. Diğer bir yapabileceğiniz sistem de şudur. Sadece ilkbaharda çiçek açan türlerini çiçekler solduktan hemen sonra budamalısınız. Böylece yaz boyunca bol bol dallanır ve gelecek bahara daha çok çiçek açar. Bu da ayrı bir taktiktir diyebilirim. Peki biz buradan nasıl çoğaltma yapabiliriz? Onu da biraz değinmek istiyorum. Şimdi birinci yöntemimiz ilkbahar yaz aylarında yapraklı olgun bir dalı alıyoruz. Direkt toprağa dikiyoruz ve bekliyoruz. Eğer toprak sağlıklı temiz bir bahçe toprağı ise köklenmesi kesindir diyebiliriz. Vazoya koyarak, yani bir bardak içinde, bir vazoda ya da bir kavanoza su doldurup içine de bu Kestiğimiz, aldığımız, koparttığımız dalı koymak suretiyle çiçekli dallarından bile koyarsanız kolayca köklenip çoğaltabilirsiniz. Vazoda çiçekler solunca dalı toprağa dikebilirsiniz ve birkaç hafta içerisinde köklenip filizleniyor. Diğer bir yöntemimiz de basit daldırma usulüdür. Bir dalı koparmadan o dalın bir kısmını toprağa gömüyoruz. Yani eğiyoruz, toprağa gömüp oraya bir hafif taş koyun isterseniz, üzerine toprakla güzelce örtün. Ondan sonra taşı kaldırabilirsiniz. 1,5-2 ay içerisinde köklenir. Sonra oradan sökün, köklenmiş kısmını kesip ayırıp istediğiniz yere dikebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Peki bu bitkinin, hanımeli bitkisinin ne gibi zararları var ya da ne gibi bitler vesaireler peydah oluyor, onu da biraz değinelim. Şimdi tamamen açık havada ağaçlı çevresi olan bahçelere pek zararı yoktur. Havadar olmayan ya da camakanlı balkonlarda ise beyaz kanatlı minik bitler vardır. Bunlar genelde yaprağın altına yumurta bırakır ve orada üremeye başlar. Bu özellikle küpe çiçeklerinde de çok vardır. Ben çok çektim açık söylemek gerekirse. O yüzden gerçekten çok sıkıntı. Bunun dışında işte unlu bitler, gözle görülmeyecek kadar küçük örümcek bit denen parazitler hanımelinin yapraklarını mahveder. Havalar ısınınca yaprakların altında çoğalmaya başlarlar. Yaprakları kuruturlar. Bundan kurtulmanın çaresi her sabah yıkamak ve düzenli ilaçlamaktır. İlaçlamada da bu organik bir bit ilacımız var. 500 mililitre su, bir kaşık Arap sabunu. Bunun haricinde bir diş sarımsak ve biraz da acı kırmızı biber, toz biber. Bunları güzelce bir tencerede kaynatıyoruz. Daha sonrasında ılıştırdıktan sonra süzüp tülbentle 3 gün üst üste veriyoruz bitkiye ve bu sayede bu bitlerden, kelebeklerden kurtuluyoruz. Eğer saksıda yetiştiriyorsak ağır kirli toprak ve plastik saksı yüzünden burada kök çürümesi durumları yaşanabiliyor. Yani sebep bir tür mantar hastalığıdır. Özellikle buna da lütfen dikkat edin. Çok fazla sulama burada yapmayın. Toprak seçimini iyi yapın ki bitkiniz çok daha sağlıklı olsun sevgili dostlar.
Hanımeli böyle bir bitki. Gerçekten çok güzel bir bitki. Çok keyif aldığım bir bitki bakarken. Çok da bir zahmetli bitki değil açıkçası. O yüzden siz de isterseniz evinizin balkonunda bakabilirsiniz. İsterseniz bahçenizde bakabilirsiniz. İsterseniz de yazlığınızda sarmaşık işte bu kemerlere sardırarak kapı girişlerinde kullanma şansınız bulunmakta. Benim hatta orada yazlıkta bir tane komşum var. O soldan hanımelini sardırmış, sağdan da Arap Yasemin'i sardırmış. Harika bir görsel oluyor ve mükemmel bir koku şöleni oluyor. O yüzden hepinize tavsiye ederim. Bir sonraki videomuza tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.